Bari ben de gireyim benim bu tarafta da çekin Allah'ına.
Belki çocuklar
Niye ben de çekin?
Adam kazmış.
Baktın kedi medi çıktı.
Ben ilkin dedim kedi çıkar.
Çünkü kaç defa buraya hayvan gömdüler.
Birkaç tane bebek gömdüler.
Ama bir ara süre.
Günah lan. Aklınız bak.
Bunlar aşağı.
Oğlum elinizi elinizi sürmeyin lan bir yere.
Ortak şöyle. He. Şu ağaçtan yeğenim şu ağaçtan.
Buradan geç. Musa Musa. Poyraz Musa.
Tamam bir de şuradan dolandı mıydı?
Efendim?
Ola eri cevap Musa.
Ha, savcım bir saniye.
Oldu. Savcım dinliyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.